Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün jüt iplerle dekoratif süsler hazırladım. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Kartondan ağaç şeklinde kalıp çıkarttım. Sonra üzerine jüt ipimi sarıyorum. Arada silikon sürdüm jüt ipim dağılmasın diye. Silikonla çok güzel yapışıyor kartonun üzerine. Evet, komple kapladım iple. Bakın daha önce de renkli bir jüt iple yapmıştım. O da çok güzel oluyor. Sonra arkasına ip taktım. Üzerine de böyle bir objem vardı. Onu yapıştırdım ve süsledim. Siz bunun arkasını ip yerine magnet takıp buzdolabı süsü olarak da kullanabilirsiniz. Kapılarınızı asabilirsiniz. Yılbaşı süsü olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel duruyor her yerde. İkinci olarak da yıldız şeklinde yaptım. Bunu da mavi renkli jüt iple kapladım yıldızımı. Evet, arada silikon sürmeyi unutmayın. Yoksa da ipler dağılıyor, hemen dağılıyor. Her yerini kapladım. Bunun da yine arkasına yılbaşı ağacına takmak için yapmıştım ben bunları. Onun için ip taktım ama siz yine mıknatıs yapıştırıp magnet olarak da kullanabilirsiniz. Tül kurdele ile fiyonk yapıyorum. Üzerine de cipso çiçekler yapıştırdım. Bu cipso çiçekleri çok seviyorum. Çok renkli duruyorlar.
Alta pembe cipso çiçeklerimi yapıştırıyorum. Bir sıra böyle yapıştırıyorum. Sonra üzerine de beyaz renkli cipso çiçeklerimi yapıştıracağım. Bunları dağılmaması için biraz daha geriden kestim beyaz renkli cipsolarımı. Çünkü tam ortasına yapıştıracağım. Bütün halinde durması için. Silikonla cipsolarımı yapıştırıyorum. Yarım boncuklardan incilerle süsledim. Siz değişik istediğiniz gibi her şeyle süsleyebilirsiniz. Özel günlerinizde kullanmak için yapabilirsiniz. Kapılarınızı asmak için yapabilirsiniz. Çok güzel dekoratif süsler oluyor. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.